Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft renkli koyun hilesini göstereceğim. Şimdi geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi malzemeleri tek tek alalım. Renkli koyun hilesi için. Şimdi ben yeni dünya oluşturdum. Creative'deyim. 1.18.2'den deniyorum. Burada arkadaşlar bu videodan sonra 1.19 Pre 3 diye bir 1.19'un deneme sürümü çıkmış. Onu deneyeceğim bu videodan sonra. Ama onu ya bu akşam izlersiniz ya da yarın izlersiniz arkadaşlar. Şimdi ilk önce örs lazım bize. Ondan sonra isim dur. Adı etiketi mi deniliyor ama? Hayır, ne deniliyor şuna ya? Dur. Dekorasyonda var mıdır acaba? Bakalım bakalım. Yani bu Minecraft'ı ince bozulur arkadaşlar. Şurada bir dakika. Olabilir mi diye bakıyorum. Burada yok. Yok. Geç. Heh, burada. İsim etiketi. Ne fark eder ki zaten. Bir tane de koyun doğma yumurtası alıyoruz arkadaşlar. Ama koyun doğma yumurtası normal o şu isim etiketine şey yapmayacağız arkadaşlar. Bu isim etiketine sağ tıklayıp yapmayacağız. Çünkü çalışmıyor. Yine koyun yapmamız lazım. Neyse. Şimdi örsü koyuyoruz arkadaşlar buraya. Tamam mı? Açıyoruz bunu. Sonra şunu şuraya koyuyoruz. Sonra bunun ismini, tamam mı? Hepsi küçük harflerle Jeb, tamam mı? Sonra bir tane alt çizgi <clears throat> pardon. Bir tane alt çizgi atıyoruz. Sonra bunu alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra koyun yumurtasını şuraya koyuyoruz. Buraya, buraya koyuyoruz. Tak. Niye olmadı? Söyleyin arkadaşlar. Bakalım. Tabii şunu şöyle yapacağız. Bunu da böyle yapacağız. Bakın arkadaşlar. Renkli, yani böyle rengarenk renk değiştiren bir koyun yaptık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi renk değiştiriyor bu. Yani bu üstünde böyle kalabilir arkadaşlar bu. Ama istediğiniz kadar koyabilirsiniz şu şekilde. Bakayım kasıyor mu yok. Bakın şu şekilde koyun. Şöyle hepsini şöyle rengarenk yapın. Şu şekilde. Bakın.
Bakın gördüğünüz gibi hepsi renk değiştiriyor. Böyle küçük küçük koyunlar da yapabilirsiniz. Bunda da çalışıyor. Evet. Şunu yapalım. Evet. Bakın çiftleşiyorlar herhalde. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Gördüğünüz gibi hepsi renk değiştiriyor. Kanalıma abone olmayı, zil butonu açmayı, videomu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.